Oraya gitme demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi? Bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi benim. Bir gün kızsan bana, alsan başını, Yüz bin yıllık yere gitsen, Dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? <laughs> demedim mi? Şu görünene razı olma. Demedim mi? Sana yaraşır ota kuran benim asıl Onu süsleyen Bezeyen benim demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi? O kuru yerlere gitme sakın Senin duru Denizim benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi? Senin uçmanı sağlayan benim. Senin kolun kanadın benim, demedim mi? Demedim mi? Yolunu vurulular senin. Demedim mi? Soğuturlar seni. Oysa, senin ateşin benim. Sıcaklığın benim, demedim mi? Türlü şeyler derler sana, demedim mi? Kötü huyları dinlersin, demedim mi? ölmezlik kaynağını kaybedersin demedim mi? Yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle, bunları sana hep demedim mi? Kara şeytandan sevgilerle.